Ablam bana bu bunu bugün verdi. Ben ilk başta merak ettim. Açtım. Kutusu zaten çok güzel kitaba benziyordu. Açtım, baktım, içinden minik güzel bir tane mini çıkmış. Çok tatlı, hem kapısında simler vardı. Çok güzeldi. Altında bir boşluk. Çok sevmiştim bunu. En güzel oyuncağım buydu. Çünkü ben bu ismini Kara koydum. Soy ismini de Ak koydum. Bir isteyince Kara Ak. Çok güzel oldu bence. Bunu seviyorum. Çok güzel. Bunu çok sevdim. İlk önce sevdim, sonra birlikte oynamaya başladım. Kutusu böyle. Arkası. Şurada böyle şeyler yazıyordu. İngilizce. Ablam teşekkür ediyorum. Benim ben bunlardan bir tanesini istemiştim. O hatırlayarak bir tane bulmuş. Sadece iki tane minişimiz vardı. Bu da üçüncü minişimiz oldu. Bunu oynamayı çok sevdim. Karşısından yavru olduğunu anlayabiliyoruz. Şöyle yaklaştığımızda biraz köpeğe benziyor.
Bu farkındaysanız salonda çekiyorum. Bunu kutumuza koyalım ve videomuzu bitirelim. Şimdi sevdim bu oyuncuyu. Abama ne kadar teşekkür etsem yetmez.